Manastırın, onlar manastır baş şeylermiş. Hani bizim Evet.
Ankara gibi.
Bunlar köylerde oturuyormuş babam. Köylerde oturunca köyleri çok mahvetmişler. Gavur pek mahvetmiş. Yakmış, yıkmış, kapkara olmuş.
Köyün adı Kınalı mıydı?
He?
Kınalı köyü müydü? Neydi?
Onları sonra bunlar şey yapmış, yakıp yıkınca kaçmışlar, adamları çok öldürmüş. Kadınlara bir şey yapmıyormuş, erkeklere. Sonradan kere erkekleri öldürmüş. Sonra bunlar işte topladığım demiş, bir nasihat edecek demiş, yollayacak demiş erkeklerden için. Camiye toplamış. Ondan sonra camiden bunlar şimdi giden gitmiş. Gidelim bakalım ne diyecek demiş, komandar demiş. Ninemin de kardeşleri yedi taneymiş. Ondan sonra hepsi gitmiş. Ondan şey yapmışlar. Gidince bunlar bunu bir de çıkmış, davul tutuyormuş, urgan da elindeymiş adamın. Davul çalıyormuş. Eğer bir kişi görürse öldürecek diyormuş. Çıksın yani. Çıkmamış. Kimi çıkaracakmış? Babam gitmemiş. Ondan sonra saklanmış bir yere, böyle çakıl duvarlar varmış. Onlar resminde falan gördük biz. O çakıl duvarlardan aşağıya inmiş, yıkılmış taşlar üstüne, öyle kalmış. Aramışlar, aramışlar, bulamamışlar. Heceli yok. Bu sefer herkes, onlar gündüz yapıyormuş, gece çıkmıyormuş gavurlar dışarı. Sonra bunlar oradan şey yapmışlar, babam oradan çıkmış.
Gece.
Birkaç kişi varsa vardır. Ondan sonra. Oradan bunlar kaçmış ama annem babamı bilmiyor, ninemi bilmiyor, hiç birbirlerini bilmiyorlar. Nerede olduklarını yani. Dağılmışlar insanlar. Sonra diyor, biz diyor, onları sonra ne yapmış o kumandar? Ellerini böyle birbirine bağlamış, bağlamış, zincir karakolu gibi yapmış. Böyle bizim Karabayır gibi bayıra, bayır varmış öyle. Oraya çepçevre gavurları dizmiş, ellerinde silahla götürmüş, öldürecek. Sonra annem de şeydi, annemin çocuğu falan yokmuş. Bir yüksek bir evde oturuyorduk diyor. Hep buralar oraya toplandı diyor. Toplandı diyor. Ondan sonra onları öyle götürürken görmüşler, böyle sesle bağırıyorlarmış. Kardeşimdir, babamdır, kocamdır diye işte.
Sonra götürünce silahlar birdenbire şatır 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 deyince böyle hepsi yüzü koyun düşmüş. O kanlar peltelenmiş böyle aşağı doğru. O kadar yapmış. Sonra bu annem ne yapacak, korkmuşlar, gari burada yok. İnsan yok. Gidelim, biz de gidelim oraya demişler. Kınalı gibi bir köy varmış, bizim Edincik gibi yani. Nahiyemiş. Herkes oraya toplanmış. Ama uzakmışlar. Sonra şey yapmış bu. Oradan kalkmışlar gece. Ay, ay dediler ki, kar varmış sizde, kar soğuk, yanla yak gidiyoruz yani. Nasıl pabuç mu giydik, şey giymedik diyor. Şaşı korkudan diyor. Sonra bunlar gitmişler, gitmişler, ölülerin şeyine de rastlamışlar. Böyle yatıyorlar işte hepsi öyle. Gidiyormuşlar, onu sallıyormuşlar, kardeşim burada, işte bu şey, bağırışmaya başlamışlar. Susun diyormuş kimisi de, bizi de öldürürler diyormuş, susun diyormuşlar. Oradan ana sonra mühtar varmış, mühtarı da bir kazık yapmışlar, gavurlar, oturtturmuşlar herifi, ölmemiş, bağırıyormuş. Beni kurtarın ne olur diye. Biz diyor korkudan nasıl kurtaralım onu diyor, kurtarmadan gittik diyor. Şaşmışlar işte, gitmişler nereden gidiyorlarsa yoldan bir çaya rastlamışlar. Büyük diyor, aynı deniz gibi diyor annem. Ondan sonra bir de koca bir gavur geçerken Türk geçmesin diye köprüyü yıkmış dinamitle. Köprü yokmuş, yıkılmış. Nereden geçecekler? Bir koca kiriş uzatmışlar baştan başa. Oradan geçiyor millet diyor. Kadınlar hepsi geçti diyor. Annem ben kaldım diyor, bir tarafta diyor. Geçemiyorum diyor. Bir adım atıyorum diyor, içine düşeceğim diyor. Ne olur beni gelin alıverin diyormuş. Onlar kendileri zor geçmiş, sana gidecek gelecek ya. Bir başında asker dikiliyordu, gavur askeri bir başında bu yanda dikiliyordu yani köprünün diyor. Ben diyor ağlıyorum diyor. Bir kadının da iki tane çocuğu varmış. Birini almış kucağına, biri de yürüyormuş. Annem demiş ki çocuğu yok ya, onu da ben sırtıma alayım, onu da bırakmayalım demiş çocuğu demiş kadına. Onun da çocuğunu almış sırtından. Bekliyormuş artık, ağlıyorum diyor, ne olur gittiler diyor, gel diyorlarmış. Biz geçtik ya sen de geç diyorlar. Gittiler diyor, Allah diyor, ne yapayım ben şimdi. Sonra diyor, hani gavur olsun diyor annem, dilinle dinlensin diyor, merhamete geldi diyor, o baştaki diyor. Sen demiş tut bu silahı demiş, gelmiş oradan adam, babası. Böyle silahın ucunu tutturmuş anneme, yukarı bak, hiç aşağıya bakma demiş. Aşağı bakınca başı dönüp düşüyormuş insan.
Hep yukarı bakacağım demiş. Yukarı baka baka diyor annem, ben diyor, beni çıkardı diyor. Ben şimdi koşa koşa nasıl hızlı gidiyorum diyor, yetişemiyorum onlara diyor. Yetiştim diyor. Sen diyor, gittik gittik diyor, yakınladıydık gari köye diyor. Üç tane, dört tane o gavur askeri atlarla geliyor buraya diyor. Bize rastladı. Şimdi diyor, onca insan içinde diyor, beni gördü diyor. Çocuk arkamda diyor. Başıma da diyor, ne bez parçası bulmuşum, örtmüşüm diyor. Hemen silahı tuttum, bir kalktı attı diyor, şey dedi benim başıma. Kaldım böyle açıkta diyor. Aldılar götürüyorlar diyor. Allah'ım nereye gidiyorum ben şimdi sen diyor. Epey bir gitmişler, annemi bırakmışlar Allah tarafından. Tekrar kadınlara karışmış o da. Gitmiş o Kınalı köyünde de Macar macir da bütün herkes toplaşmış, yer yokmuş, camide yatıyorlarmış. Böyle sırt sırta yatıyor diyor. Caminin diyor, camları kırık diyor. Bir vuruyor rüzgar, bir yere gidiyor diyor. Ondan sonra bütün diyor köylüler diyor ekmek diyor fırınlara doldurmuşlar diyor. Hep macirlara ekmek diye diyor. Hep birer keçi veriyorlar, yesinler diye diyor. Orada diyor biz epey durduk diyor. Böyle her yerler basıldı diyor. Harp falan yok diyor. Sonra babam demiş ki, babam bulmuş annem beni. Ninemi de bulmuşlar. Bunlar üçü de bir yerde kalmış. Babam demiş ki, dur gideyim köye bir kere demiş, bakayım demiş. Eğer iyiyse demiş, köye döneriz demiş. Bundan sonra herkes Anadolu'ya gidelim, olmaz burada gari diyorlarmış. Anadolu diyorlarmış burasına. Sonradan kere gittim diyor babam, baktım ki diyor, köyü tanıyamadım diyor. Kapkara olmuş diyor, yakmışlar diyor. Taş üstünde bırakmışlar diyor. Burada durulmaz demiş. Ben de gideceğim Anadolu'ya. Gelmiş pasaport almaya manastıra gitmiş. Manastıra oraya gidiyormuş, orada pasaport veriyorlarmış. Sonradan kere gitmiş pasaport almaya babam. Millet gidiyormuş ama bir hafta duruyor, yokmuş, hani veremiyorlarmış. Bekliyorlarmış hep. Sonra o da çocukken babamla o adam öküz gidiyorlarmış böyle. Hani hayvan gidiyorlarmış, köylüler ya. O babamı tanımış. O diyor, ben diyor nereden tanıyayım bunu diyor. Giyinmiş, kuşanmış, memur olmuş diyor. Ben nereden tanıyayım onu? Geldi babam benim başıma diyor.
Ne yapıyorsun be Bayram sen burada demiş. Pasaport alacağım. Sen kimsin dedim diyor. E sen beni tanımadın mı? Öküzlere gidiyorduk ya demiş. Çocuk demiş. Ay Allah demiş. Sen burada dur. Şimdi pasaport gelecek demiş. Gider pasaportu çıkarmış, babamın eline vermiş. Dönmüş gelmiş babam. Şimdi araba, öküz arabaları kimini varmış. Eşya birkaç parça koymuşlar. Öküzlerden yola dökülmüşler. Şimdi biz de diyor bir kör eşek bulduk diyor. Hibeleri astık ona diyor. <laughs> Anlatıyordu rahmetli. Onlarla diyor bir iki şey diyor hibelere soktuk diyor. Onlar gidiyor gidiyor diyor. Biz de konaklıyoruz onlarla beraber diyor. Gitmişler gitmişler, ne kadar yol gitti yani. Şeye, Bulgar köyüne gelmişler.